Merhaba. Bugün elimizde oldukça önemli bir çalışma var. Profesör Doktor Recep Ardoğan'ın Kahramanmaraş depremleri sonrası din insan ilişkisini inceleyen projesinin ilk bulgularını içeren bir sunumu değerlendireceğiz.
Evet.
Yani bu büyük felaketin ardından toplumumuz nasıl tepki verdi, inancın, dayanışmanın rolü neydi? Bunlara yakından bakacağız. Hazırsanız başlayalım mı?
Tabii. 6 Şubat 2023. Hepimizin hafızasında derin izler bırakan bir tarih. İki büyük deprem, 7.7 ve 7.6. 11 il, 14 milyon insan etkilendi. Korkunç bir bilanço. 50 binden fazla can kaybı, 100 milyar doları aşan bir hasar.
İnanılmaz rakamlar gerçekten.
Evet, çok ağır. Bu çalışmada işte bu büyük travma sonrası özellikle kamu kurumlarının ve STK'ların yani sivil toplum kuruluşlarının internet üzerinden nasıl bir iletişim kurduğuna odaklanıyor. Toplumsal dinamikleri anlamaya çalışıyor bir bakıma.
Peki çalışmada ilk göze çarpan ne oldu? Bu zor zamanlarda toplum nasıl bir araya geldi?
İlk ve en çarpıcı bulgu, felaketin hemen ardından ortaya çıkan o muazzam toplumsal dayanışma ve destek dalgası. Gerçekten inanılmaz bir kenetlenme yaşandı.
Evet, hepimiz şahit olduk buna.
Kaynakta da bunun altı çiziliyor. Bireylerin direncini, o başa çıkma sürecini çok derinden etkilemiş bu dayanışma. Özellikle gönüllülerin ve farklı şehirlerden gelen görevlilerin desteği o yalnızlık ve çaresizlik hislerini hafifletmede kritik bir rol oynamış.
Bu dayanışma hali sanırım bir ortak kimlik duygusuyla da çok bağlantılıydı, değil mi? Kaynak bu konuda ne diyor?
Kesinlikle çok doğru bir nokta. Çalışma, insanların bu felaketi büyük ölçüde dini ve milli bir bilinçle yorumladığını ve bunun da bir ortak kimlik hissi yarattığını belirtiyor. Hatta sosyal psikolog John Drury'nin paylaşılmış ortak kimlik kurma kavramına atıf yapılmış.
İlginç. Yani bu kimlik farklılıkları aşan bir birleştirici güç mü oldu başlangıçta?
Aynen öyle. Başlangıçta o ilk şok ve acıyla birlikte siyasi, dini, her türlü bölünmenin üzerine çıkan çok güçlü bir birliktelik sağlamış bu ortak kimlik duygusu. Biz olma hali çok baskındı.
Ama anladığım kadarıyla bu durum çok uzun sürmemiş. Kaynakta buna dair bir tespit var mı?
Evet, maalesef. İşte bu da önemli bir bulgu. Araştırmaya göre zamanla artan kutuplaşma o ilk baştaki güçlü biz duygusunu zayıflatmış. Yani o ilk çok samimi ve güçlü bağ bile toplumdaki mevcut fay hatlarına, gerilimlere karşı tam olarak direnememiş görünüyor.
Anlıyorum. Bu da aslında afet sonrası süreçlerin ne kadar karmaşık olduğunu gösteriyor.
Tabii, Yine de çalışma, afetlere hazırlıkta bu tür bir ortak kimliğin önceden oluşturulmasının ne kadar önemli olduğunu vurguluyor. Yani o potansiyelin varlığı bile kıymetli.
Peki kurumların rolü neydi bu süreçte? Özellikle internet üzerinden verilen mesajlarda neler öne çıktı? Kamu ve STK'lar nasıl bir dil kullandı?
İncelenen web siteleri ve sosyal medya paylaşımlarında birkaç ana tema çok belirgin. Birincisi yoğun bir dayanışma ve kardeşlik çağrısı, birlik, beraberlik mesajları her yerde.
Evet.
Mesela Yardım Eli Derneği'nin Kardeşlik Köprüsü projesi gibi somut örnekler verilmiş, Diyanet gibi kurumların da kutuplaştırıcı dilden özellikle kaçınarak kenetlenmeye odaklandığı belirtiliyor.
Bu önemli bir nokta.
İkinci olarak ne var? Sanırım yardımlar ön plandaydı.
Kesinlikle. İkinci ana tema yardım kampanyaları ve organizasyon. Acil ihtiyaçların karşılanması için başlatılan kampanyalar, yapılan yardımlar sitelerde çok detaylı bir şekilde anlatılmış. Bu hem bir şeffaflık sağlıyor hem de insanları yardıma teşvik ediyor tabii.
Hangi kurumlar mesela? İHAF, AFAD, Kızılay, AKUT gibi pek çok STK ve kamu kurumunun sahadaki çalışmaları örnek gösterilmiş. Diyanet'in özel hutbeleri, cuma vaazları, hatta Din İşleri Yüksek Kurulu'nun fitrenin yani Ramazan'da verilen o sadakanın erkenden verilebileceğine dair fetvası bile bu kapsamda değerlendirilmiş. Medyanın da bu yardım sinerjisini canlı tuttuğu ifade ediliyor.
Maddi yardım kadar manevi destek de çok konuşuldu o dönemde.
Aynen öyle. Bu da üçüncü önemli tema, umut mesajları. Yani morali yüksek tutmak, o zor zamanlarda insanlara bir nebze olsun teselli vermek amacıyla verilen mesajlar.
İnanç boyutu öne çıkıyor sanırım burada.
Evet, mesela Diyanet hutbelerinde İnşirah suresindeki o meşhur "her zorlukla beraber bir kolaylık vardır" ayetine veya Miraç hadisesine atıflar yapılmış. İnancın teselli edici güç veren yönü vurgulanmış. Son olarak da dördüncü tema olarak psikolojik ve manevi destek çalışmaları var.
Yani sadece maddi değil.
Tabii, Diyanet İşleri Başkanlığı, Aile Bakanlığı, Yeşilay gibi kurumların bu alandaki çabaları belirtilmiş. Ancak kaynakta ilginç bir noktaya daha değiniliyor. Manevi danışmanlık ile psikolojik destek arasındaki ayrım, sınırlar. Bu konudaki tartışmalara da bir parantez açılmış.
Evet, bu hassas bir konu. Bir de afetin nedenleri ve sorumluluk meselesi var. Kaynak bu konuda farklı bakış açılarına nasıl yer vermiş?
Bu da çok kritik bir bölüm. Çalışma, bilim insanlarının ve Tema Vakfı gibi kuruluşların önemli bir ayrım yaptığına dikkat çekiyor. Doğal afetin kendisiyle onun yol açtığı yıkıcı sonuçlar arasındaki fark.
Yani deprem doğal ama sonuçları?
Sonuçları insan kaynaklı olabiliyor, evet. Ağır bilançonun nedeninin sadece depremin büyüklüğü değil, aynı zamanda insan hataları olduğu vurgulanıyor. Hatalı şehir planlaması, mühendislik kusurları, denetimsizlik, kötü malzeme kullanımı gibi.
Peki dine referans veren çevreler bu konuya nasıl yaklaşmış? Sadece kader mi denmiş?
Hayır, işte orada da bir çeşitlilik var. Kaynak, dine referans veren bazı çevrelerinde bilimsel tedbirlerin alınmasının gerekliliğini, liyakati, insanın sorumluluğunu güçlü bir şekilde vurguladığını belirtiyor. Yani kaderciliği bir tür kaçış veya mazeret olarak kullanmaya karşı çıkan görüşlerde dile getirilmiş.
Anladım.
Fakat burada şöyle bir nüans var. Çalışma ilahiyatçılar ile halk arasında kader, tevekkül gibi kavramların anlaşılmasında bazen farklılıklar olabildiğine işaret ediyor. Yani halk arasında bazen yapacak bir şey yok gibi anlaşılabilecek tevekkülün aslında tüm tedbirleri aldıktan sonra Allah'a güvenmek olduğu vurgulanıyor. Hatta Mehmet Akif'in yıllar önce eleştirdiği o atalet, yani tembellik ve hareketsizlik eleştirisinin hala geçerli olabildiğine de değinilmiş.
Yani hem sabır telkini var hem de sorgulama ve adalet talebi.
Aynen öyle. Metinde sabrın önemi kadar adaletin tesisi ve hesap sormanın gerekliliği de vurgulanıyor. Bu denge önemli.
Çok net anlaşıldı. Yani özetle deprem sonrası bir yandan gerçekten muazzam bir dayanışma, manevi bir kenetlenme yaşanırken diğer yandan da sorumluluk, kader anlayışı, bilimin rolü gibi konularda çok katmanlı tartışmalar ortaya çıkmış. Bu çalışma bize genel olarak ne anlatıyor, toparlamak gerekirse?
Bu sunum bize şunu gösteriyor. Büyük afetler karşısında toplum müthiş bir hızla mobilize olabiliyor. Ortak kimlik ve inanç gibi faktörler birleştirici ama bazen de gördüğümüz gibi tartışmalı bir rol oynayabiliyor. Kurumların, özellikle STK'ların iletişim stratejileri, sivil toplumun gücü çok net bir şekilde ortaya konuyor. Ve tabii sosyal medyanın bu süreçteki etkisi inanılmaz.
Evet, sosyal medya çok aktifti.
Kesinlikle. Ama belki de en önemli ders şu, felaketler sadece doğal olaylar değil. İnsan faktörü, hazırlıklı olmak, ihmaller, denetim, bunların hepsi sonuçları doğrudan etkiliyor. Geçmişten ders çıkarmanın ne kadar hayati olduğunu bir kez daha yüzümüze çarpıyor bu tür olaylar.
Peki, tüm bu analiz ışığında aklımızda kalması gereken, belki üzerine biraz daha kafa yormamız gereken bir soru bırakalım mı dinleyicilere? Mesela bu tür felaket anlarında o ilk anda oluşan güçlü ortak kimlik duygusunu, o biz olma halini, zamanla ortaya çıkan ve kaçınılmaz gibi görünen kutuplaşmaya kurban vermeden nasıl daha kalıcı kılabiliriz? Bu da üzerinde düşünmeye değer bir soru sanırım. Dinlediğiniz için çok teşekkürler.